Benim anladığıma göre derin devlet ve masonluk iki farklı organizasyondur. Masonluk iyi niyetle Mehdi'nin gelişini hazırlıyor. Dünya çapında büyük güçleri var. Derin devlet ise sizin anlattığınıza göre şeytanın ve deccalın fikirlerini yaymaya çalışıyor. Buna göre masonluğun o kadar büyük bir gücü varsa niye derin devlete karşı bir mücadele yapmıyor? Derin devlet o kadar güçlüyse niye masonluğu yok etmeye çalışmıyor? Sanki ikisi de iç içe gibi görünüyor. Bu konu üzerine bizi aydınlatabilirseniz iyi olur saygılarımla. Tabii ki derin devlet elemanların birçoğu mason oluyor yani. Bu bir gerçek, ben onu en başında da anlattım. Bütün kitaplarımda da var. Benim 20 yıl önce yazdığım kitaplarda da var. Fakat şu an masonluk kendi orijinal hüviyetine bürünüyor. Yani asıl amacına doğru gidiyor. Masonluğu Deccal ele geçirmişti. Şimdi Mehdiyet ele geçirdi. Arada fark bu işte. Masonluk bir kuvvet. Bir rüzgar gibi, yıldırım gibi, fırtına gibi bir kuvvettir. Onu kim ele geçirirse dünya hakim olur. Şu an Mehdiyet'in kontrolüne gidiyor. Yani olay bu.